Merhaba arkadaşlar. Ben Brawl Pass aldım ve Belle aldım. Bir sürü karakter geldi. Bugün şimdi sizlerle beraber Belle ile üç maç kasacağız. Kupa kasmayacağız. üç maç yapacağız. Başlayalım.
I'm shoulder to the holder. Show some respect. Gotta do everything myself. You messed with the wrong ma.
Hadi şunları da yok edelim mi? Bunu yapan da harbiden güzel harita yapmış. Oo, dokuz savaşçı yok edecek çok savaşçı var. Tamam, bunu yere serdik.
I've got you in my sights.
Dynamike bu maçı kazan bu maçın kazananı olacak galiba. Galiba. Of. Her yerden her yere zıplayabiliyor ya. İ- İlk üçe girelim bakalım. İlk üçe girmek istiyorum. Girebilecek miyim?
Oh!
Allah.
I'm gonna find you.
İlk üçe giremedim. Dördüncü yine de iyi.
Oh, come on, let me show you how it's done. Time to turn and burn.
Oo işte Belle bug'u arkadaşlar bu. Bakın çok uzağa sekiyor. Belle bug'u çok iyi bir bug. Belle bug'ı çok iyi bir bug.
You can run, but you can't hide.
Hadi be, bari Dynamike'ı vuralım. Ana bu da almış. Aa, işaret var, fark etmemişim. Ana Aliyan'ı nasıl yok ettiler ya? Bu Dynamike yine birinci olacak. Orası kesin. Ortaya yerleşti mi çok kolay oluyor. Oo, Tomar yedi yüz elli üç.
This is over.
Biliyordum işte.
My fizzle is ready to sizzle.
Bir maç daha.
Time to turn and burn.
Hadi bakalım. Bence bunun oraya gitmesi saçma oldu ama bizim için bir avantaj.
Where there's a will, there's a weld.
Ana Poco yok etti. Hadi be. Bizi de yok edecek.
You got me.
Etti.
This time. Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşça kalın.